Herkese selam değerli dostlarım. Bugün gümüş yatırımını konuşacağız. 2026 yılında gümüşün çok fazla kazandıracağı tahmin ediliyor. Tabii ki bu bir tahmindir. Fakat gümüşe yatırım yaparsak nasıl yapmalıyız? 2026 yılında bir sene boyunca gümüş biriktirip bununla 2027 yılına ev sahibi olarak nasıl gireriz? Bu videoda bunu anlatacağım. Detaylı bir gümüş videosu olacak. Diğer bu altın ve platinden de biraz bahsedeceğim. Şahsen <laughs> ben o hani 2026 yılı gümüş yatırımıma şimdiden başladım zaten. Ben uzun bir zamandır gümüş yatırımı yapan birisiyim aynı zamanda ama 2026 yılına girdikten sonra bu miktarı bir parça daha artıracağım. Her zaman değerli dostlarım bardağın dolu tarafını görmek gerekiyor. Şu anda senin elinde 1 gram bile gümüş olsa, 1 gram hiç gümüşü olmayan kişiden bir adım daha öndesin. Şimdi isterseniz gümüşün tarihine bir bakalım. Gümüş ile ilgili yaptığım araştırmalara göre gümüş ta milattan önce 3500'lü yıllarda kullanılmaya başlamış. Yani tarihin bize söylediği bu. Biz o kadar geriye gidebiliyoruz. Belki daha eskisi de var. Altın ise milattan önce 3200'lü yıllarda kullanılmaya başlamış. Yani gümüşle altını kıyaslarsak gümüş altından 300 sene daha önce kullanılmaya başlıyor. Hatta ve hatta ben yaklaşık 4 sene önce falan bir video çekmiştim. Böyle hani bu YouTube'a başladıktan bir sene sonra falan bir video çekmiştim. Orada şöyle bir öneride bulunmuştum. Dünyadaki herkes kağıt para yerine gümüş para kullansın. Ben alışverişimi gümüş para ile yapayım. Çünkü altınla alışveriş yapmak çok zor. Çünkü altın gramı kaç işte 6000 liraya yakın. Gümüş ne kadar? Kabaca 90 lira. 90 lira ve üzerindeki alışverişlerimizi gümüş parayla yapalım demiştim. Peki bu mümkün mü? Mümkün, yapılabilir. Eskiden böyleydi. Fakat dünya ekonomisi ve o ekonomiyi yöneten küresel güç bunu asla kabul etmeyecektir. Yani o kağıt para yerine bunu kullanalım demeyecektir. Çünkü bu asla onların işine gelmez. O detayı anlatmayın. Başka videolarımda onu anlattım. Yani gümüş insanlık tarihinde kullanılan en eski para birimi ve altından bile daha eski. Neden öyle? Çünkü daha ucuz. Herkes gümüşe ulaşabilir. Bugün cebindeki en küçük parayla, yani o 100 lira kağıt paran olsa gidip 1 gram altın alamazsın. Ama o 100 lirayla gidip 1 gram gümüş alabilirsin. Kendisini fazlasıyla ispat etmiş ve 5500 yıldır kullanılan bir para birimi. Hatta Osmanlı döneminde Fatih Sultan Mehmet devrinde artık gümüş yerine altın para kullanmaya başlıyor. Düşünün yani ekonomi o derece güçlü ki <laughs> altın para kullanıyorsun ya. Her baba yiğidin harcı değil. Şimdi ben küçükken demir 2,5 liralar vardı. Hatırlayan var mı bilmiyorum. Yani böyle elinle böyle zorlasam bükülüyordu para. O kadar ucuz malzemeden yapılmış. Yani insanların bu bastığı paralar, devletlerin bastığı paralar onların ekonomik şeyin de durumunun da aslında bir göstergesidir. Hani gümüşün sanayide yaygın kullanımı falan onları geçiyorum. Onları çok anlattım. Bugün kullandığımız birçok elektronik alette, işte sağlık sektöründe falan, güneş panellerinde inanılmaz bir kullanım alanı var ve insanların gümüşe ihtiyacı var. Ve bu ihtiyaç gelişen teknolojiyle birlikte her geçen gün daha da fazla artmaktadır. Peki altınla gümüşü bir karşılaştıralım. Bakalım karşımıza nasıl bir sonuç çıkacak. Ben bu karşılaştırmaya platini de ekleyeceğim. Dolar üzerinden bu karşılaştırmayı yaptığımızda son 20 senede altın dolara karşı %757 oranında değer kazanmış. Gümüş ise son 20 senede dolara karşı %676 oranında artış göstermiş. 20 seneye bakıldığında altın bir tık daha önde gidiyor. Fakat son 5 seneye baktığımızda gümüş altından daha fazla kazandırmış. Gümüş son 5 senede dolara karşı %154 artış gösterirken altın son 5 senede dolara karşı %130 oranında değer kazandırmış. Peki Türk lirası olarak son 3 senenin verilerini ben örnek aldım burada. Son 3 senede altın %456 oranında artarken gümüş son 3 senede %554 oranında artmış. Platin ise son 3 senede %350 oranında bir artış yakalamış. Bu da bize gümüşün önünün açıldığını ve muhtemelen 2026 yılında da altın ve platinden daha fazla kazandırabileceğinin bir göstergesi. Kesin demiyorum ama şu verilere baktığımızda gümüşün bir atağa geçtiğini görüyoruz son dönemde. Bir şey daha dikkatimi çekti. Bu şey yapılıyor ya, zekat hesabı falan yapılıyor değil mi Ramazan ayında? Bunları aslında altın ve gümüş üzerinden yapılması gerekiyor. Hani bundan 1400 yıl önce, 1400 yıl önce altın ve gümüş üzerinden bu hesaplama yapılmış ve ben işte Diyanet İşleri'nin sitesine baktığımda diyor ki zekat vermek için diyor işte borç ve temel ihtiyaçları çıkınca 80 gram altının olması gerekiyor. Bu 80 gram altını hesapladığımızda kabaca 479 bin lira benim mal varlığımın olması lazım. Fakat bunun muadili 561 gram gümüş olarak yazıyor. Şimdi 561 gram gümüş de kabaca 50 bin lira ediyor. Ya da 51 bin lira.
Ya arada 9 kat fark var. O zaman ben neye göre hesap yapacağım şimdi? Hesap diyor ki orada aynı sitede hesap diyor altına göre yapılır diye bir not düşmüş. Detay vermemiş. Bu da benim dikkatimi çekti. Yani şöyle düşündüm. Acaba geçen o 1400 yıllık süreç içerisinde hani o zaman 80 gram altın eşittir 560 gram gümüş müydü o zaman? Böyle bir şey kafama takıldı. Eğer öyleyse geçen bu kadar zaman içerisinde altın gümüşe 9 kat fark atmış. Hani konunun uzmanı olmadığım için sadece bunu bir antiparantez söylemek istedim. Dikkatimi çektiği için. Şimdi biz nasıl gümüş yatırımı yapmalıyız? Tabii ben bunu söylüyorum ama yatırımınızı mutlaka çeşitlendirin. Yani ben böyle bir video çektim diye gidip tüm parayla %100 paranın tamamıyla <laughs> sakın gümüş falan almayın. Bu anlattığım bir yatırım tavsiyesi değildir. Fakat ben olsam 2026 yılında şöyle bir taktik izlerdim. Videoyu çekmeden önce 2026 yılında toplam kaç adet iş günü var bunu hesapladım. 2026 yılında toplam 251 adet iş günü var. Yani 251 gün çalışacağız. Her gün 4 gram gümüş alırsam 2027 yılına girdiğimde 1 kilogram gümüşüm olacak. Ve 1 kilogram gümüş kaç para ediyor diye altın kaynak sitesine baktım. İstanbul'da yaşayanlar, İstanbul özellikle Avrupa yakasında yaşayanlar tabii kapalı çarşıda daha ucuz fiyattan bulabilirler. Diyor ki altın kaynak sitesinde 1 kilo gümüş diyor 96 bin lira. Ha, bu fiyat değişmiş olabilir. Çünkü ben bunu akşam baktım. Akşam o makası belki açıyorlar. Yine burada kabaca hesap yapacağız. Diyor ki satış 96 bin külçe gümüş, alış 89 bin lira. Arada 7 bin lira fark var. Bu da %7.8'lik bir makas farkı anlamı taşıyor. Herkes löp diye bu parayı verip gümüş alamaz. Ama bankada gümüş hesabı açıp her gün 4 gram gümüş aldığınızda bir sene sonunda 1 kilogram gümüşünüz oluyor. Ve sanırım bunu sadece katılım bankaları yapıyor. Normal diğer bankalar yapıyor mu araştırmadım ama katılım bankalarında 1 kilogram gümüşe ulaşınca bunu fiziki gümüşe çevirmeniz mümkün. Bankadan ama şu var, bankadan ben fiziki gümüş almak istiyorum dediğinde sana bir masraf çıkarıyorlar. Diyor ki işte bunun diyor 100 dolar kargo masrafı var falan. Böyle bir masrafın olacak. 100 dolar ne ediyor? 4500 lira. Bir de bankanın makas aralığı var. Aslında yine <laughs> fark 7000 lirayı 8000 lirayı buluyor. Aynı hesaba geliyor. Bir de ben bunu şey olarak hesapladım. Acaba biz bankadan gram gümüş değil de gümüş fonu mu alsak diye düşündüm. Yani gümüş fonu alırsanız da şöyle bir hesaplama yaptım kabaca. 50 bin liralık toplamda diyelim ki gümüş fonu aldın ve 100 bin lira oldu sene sonunda. %100 arttığını varsayıyorum. Devletin stopaj oranı %17,5. Yani bu 50 bin liralık kar için sen toplamda 8.750 lira vergi ödeyeceksin. Bu da aynı hesaba geliyor.
Başka neler yapılabilir diye düşündüm. Bana her gün 4 gram banka hesabından almak daha mantıklı geldi. Çünkü onu fizikiye çevirmek için de internet üzerinden kartla, hani kartta 40 gün ödeme şeyi var ya, vadesi. Öyle sipariş verip bu ödemeyi de 40 gün sonra gümüşü bozdurarak yaparsanız, hani o arada gümüş artarsa böyle bir şeyler olabilir. Ama fiziki gümüş tabii önemli. Fiziki sahip olmak önemli. Çünkü şu an bizim kullandığımız gümüşün aslında bir karşılığı yok. Zaten dünyada yaşanan sıkıntı da bu. Yani sanal gümüşün karşılığının olmamasından dolayı biz şu an gümüş fiyatlarında bunu yaşıyoruz. Peki ben bir sene sonra nasıl konut sahibi olabilirim? Yani her gün 4 gram gümüş alarak bir sene sonra nasıl ben konut sahibi olurum diye soracak olursanız onu da şöyle açıklamak istiyorum. Şu anda senelik konut fiyat artışı İstanbul'da ne dedik? %30. İstanbul'da %30 konut fiyatı artmış. Daha az artan şehirler de var ama maksimum baksan %50'yi geçmiyor konut fiyatı artışı yıllık, tamam mı? Senin şimdi alacağın konut 600 bin lira diyelim. Abi 600 bin lira konut var mı diye soran varsa da benim her ay yayınladığım, her ayın altında yayınladığım emlak videoları var. <laughs> Oradan bakabilirsiniz. Evet var. 600 bin liraya alacağın konut atıyorum %30 değil de %50 artsın. Sene sonunda 900 bin lira olsun. Peki senin aldığın o 1 kilo gümüş ne kadar artar? %100 artacağını ben düşünüyorum. Hani tahmindir, yatırım tavsiyesi değildir. Bu sene daha fazla arttı. 90 bin lira olacak 180 bin lira. Bak ev 900 bin lira oldu. Senin birikimin 180 bin lira oldu. Sene sonunda, bir sene sonunda. Eve mortgage kredisi kullansan %10 peşinat vereceksin ya. Hani 90 bin lira zaten tiko parayı veriyorsun. Hatta kalan 90 bin lirayla da belki kalan taksitleri bir sene iki sene <laughs> belki ödeyeceksin. Bilmiyorum. Öyle bir hesap yapmadım. Bu şekilde bak bir sene gümüş yatırım yaparak sana ev sahibi olma yolunu açıyor. Ha, yaparsınız yapmazsınız, bu fikrime katılırsınız katılmazsınız, orası size kalmış. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır ama ben böyle bir yatırım yapacağım. Hatta inşallah kısmetse de 2026 yılının son haftasında bakalım dediklerimiz ne derece tutmuş, ne derece tutmamış. Doğrusuyla yanlışıyla onu da bir video belki yaparız unutmazsak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Burada anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kişisel görüşlerimdir. Burada anlattıklarımla yatırım yapmayınız. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.